Başbakanlık bürokrasisine, Dışişleri Bakanlığı bürokrasisine, İçişleri Bakanlığı bürokrasisine, ekonomi sızacaklar ve benim hesap vereceğim konuda benden önce karar alıp uygulayabilecekler.
Ekonomi bürokrasisi.
Ya da daha önceki Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız odasını dinleyecekler.
Evet.
Bu yetkiyi nereden alıyorsunuz?
Nereden alıyorlar bu yetkiyi size?
Hiçbir yerden almıyor. Yetkisiz bir şey bu. Bürokrasi seçilmiş siyasi otoritenin emrinde olur. Ha beğenmeyebilir o siyasi otoritenin tercihlerini. Beğenmediği halde talimat neyse onu yapar. Ha daha da beğenmiyorsa istifa eder. Bürokrasi karar veremez. Bürokrasi tayin edemez. Bürokrasi devlet geleneği içinde meşru siyasi otoritenin emrini uygular. Şimdi burada doğan bir ayrışma. Bu güç ellerinden şu anda bürokrasideki etkinlikleri bakımından büyük ölçüde gitti. Toplumsal kabul bakımından, meşruiyet bakımından gitti. Eskisi gibi himmet toplantıları yapıp Allah rızası için insanları kandırabilecekleri bir ortam yok. Maskeler bu anlamda düştü. Gerektiğinde en zor ve en çirkin işleri sırf AK Parti'den veya kendilerine gibi düşünmeyenlerden bu etkisini kırmak için düşünmeyenleri ne kadar çirkin işler yapabileceklerini de herkes görüyor. O anlamda ama şu tehdit her zaman var. Bu yapılar bir virüs gibi bedene yayılmışsa metastaz yapmalar, yayılması, etrafa yayılmalar her zaman risk taşır. Onun da ilacı nedir? Onun ilacı daha çok demokrasidir. Daha çok şeffaflıktır ve halkın daha çok demokrasi üzerinden halkın siyasi yapı üzerindeki denetiminin artmasıdır.
Şeffaflık.
İşte şimdi mesela HDP'ye oy verdiler geçen sefer. HDP'nin diyelim ki %9,5'tan %11'e çıkmasını, %12'ye çıkmasını, aşmasını sağladılar. Bu yolda da AK Parti'yi zayıflatmış kendilerince gibi görünebilirler. Ama bu negatif bir şey. Topluma pozitif ne sunuyorsunuz? Yani bir şeyi engellemeye dayalı bir husus. Yani HDP'nin oy artışında paralel yapının etkisi açık bir şekilde var.
En azından lobi ve medya etkisi çok güçlü.
Hayır, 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 hayır. Alanda yani HDP oy verin diye kampanyalar yürütüldü. Gaziantep'te sandık başında
Oy oranlarında da bazı resmi yerlerdeki oy oranlarında da gördük bunu.
tabii ha yürüte, buna da bir şey demiyorum ben. Hani herkes istediği partiyi destekleyebilir, buna karşı değilim. Ama bu kesimin tabanı bunu gördü. Ve şu anda hani fark etti mi, güçleri azaldı mı? En önemli güç azalmasının sebebi meşruiyet kaybıdır. Halk nezdindeki, hatta kendi taban nezdindeki meşruiyet büyük ölçüde kalmadı.
Onun için içerideki o kayıptan güçleri biraz dışarıda Türkiye aleyhine bir lobiye dönüştürdüler.
Tabii, tabii.
Bu ciddi bir problem. Afrika'dan Avrupa Birliği'ne kadar.
Tabii dönüştürüyor. Zaten bu da çok utanç verici bir şey. Hepimiz çile, büyük geçmişte o zamanki iktidarlarla ihtilaf ettik. 28 Şubat'ta hepimiz 12 Eylül'de şey gördük.
Kimse Türkiye'yi şikayet etmedi.
Ama kimse, ben 28 Şubat'ta sayısız uluslararası kongreye katıldım ama hiçbir yerde ülkemi kötülemedim. Ülke içinde geldim, mücadelemi verdim. Ama dışarıda ülke aleyhine bir şey söylememek bizim için bir ahlaki neredeyse ilke haline geldi. Ki demokratik mücadele, ki o zaman bir postmodern darbe vardı.
Tabii.
Şimdi ise bir şey yok. Yani gelirsin, sen de girersin bizim gibi çizmeni. Çıkarsın o şeylerin, vasıfların arkasına saklanan durumlardan aşikar gelir.
Açıktan yapabilirsin.
Kampanyanı yaparsın, partiyi kurarsın. Keşke bir parti kursalar da boyun şeylerini görseler.
Ama bağımsız adaylar kurdular, koydular.
Ne aldıkları belli.
Evet.
Toplumun bir anlık resmini yatay olarak kesin ve o toplumun her kesimine, göreceğimiz kesime bir şey söyleyelim. Yani beyannameyi böyle hazırladık.
Evet.
İki, bir tek kişinin hayatını dikey olarak alın. Doğumundan ölümüne demeyeyim, emekliliğine kadar her aşamasında mutlaka bir dokunalım.
Bir şey koydu.
Yani bir yatay keseceğiz. Yani nedir? İşçi var, çiftçi var, esnaf var, emekli var, genç var, yaşlı var, kadın var, çocuk var.
Öğrenci var.
Bunlar yatay olarak kestiğinizde toplumun değişik kesimleri. Bunların her birine diyeceksiniz. Bir de Mehmetoğlu Ahmet, ben <laughs> veya İbrahim, pederin ismini Hüseyinoğlu İbrahim doğdu.
Hüseyinoğlu İbrahim.
Emekliliğe kadar her aşamasında devlet onun bir yerine dokunmalı.
Hayatına kesitlerini, evet. Doğru.
Ve devletle ilgili meşruiyet algısı değişmeli. Şimdi baktığımızda ikisini birleştirerek anlatayım. Doğduğu anda bir kere uygulamaya başladık. 7 Haziran öncesi söz vermiştik. Bu da ilginç bir gösterge. Söz verdiğimiz şeyi uyguladığımızın işareti. 7 Haziran'da söz verdik. Uygulamaya başladık. Şunu demedik, bir hakka dönüp ya bana oy verirsen uygularım demedik. Uygulayabileceklerimizi uygulamaya başladık. Doğduğu anda çocuğa doğum hediyesi veriyoruz. 300 lira, 400 lira, 600 lira birinci, ikinci, üçüncü çocuğa.
Ben zengin fakir ayrımı yapmadan herkese bu hediye veriliyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkese. Düşünün, o altını alıp da saklarsa çocuk, devletin bana ilk verdiği şey diye sonuna kadar anneler babalar muhafaza edebilir bir ihtiyacı yoksa. Bu bir kere algısal olarak bir bütünlük ifade ediyor. Sonra annelere mesleklerini devam ettirebilmelerini temin etmek için bu sefer anne diyoruz ki sen öğretmensin, doktorsun, memursun. Annelik görevini yapabilmen için sana doğum izninden sonra 2 ay birinci çocuk, ikinci çocuk için 4 ay, üçüncü çocuk için 6 ay izin vereceğiz. Bu dönemde yarı zamanlı çalışıp tam ücret alacaksın. Yani 4 saat çalışacaksın, 8 saat. 4 saatlik bir görevi yapacak, gelecek tekrar emzirmesi gerekiyorsa, bebeğine bakması gerekiyorsa bakacak ama işini kaybetmeyecek. Sonra anne derse ki ya ben ilkokula kadar da çocuğa bakmak istiyorum. Bu sefer yarı zamanlı, yarı zaman ücretli olarak çalışacak. Ve bu farkları da devlet ödeyecek. Yani işverene de bir yük yok. Sonra çocuk kreşe gidecek. Kreşi mecburi hale getiriyor. Bütün belediyeler kreş açacak. Çocuk okula gidiyor. Büyüdü Hüseyinoğlu İbrahim.
Evet.
Okula gidiyor. Bedava kitabı, laptopu, akıllı tahtasıyla eğitimi en kaliteli şekilde vereceğiz. Evet. Büyüdü, genç oldu, 18 yaşına geldi. Çocukluktan çıktı. Bu sefer ona diyeceğiz ki internet tümüyle ücretsiz. Pasaport harcı yok. Yurt dışına giderse %25 Türk Hava Yolları indirim yapıyor. Yurt içinde %20 indirim yapıyor. Her birine yurt imkanı sağlıyoruz. Üniversite esnasında, hatta lise esnasında, lise eğitim esnasında her bir öğrencinin bir spor lisansı yapacak kadar bir sporda ihtisaslaşmasını istiyoruz. Ve bir müzik aleti icra edecek kadar da uzmanlaşmasını istiyoruz.
Uzmanlaşmasınız.
Üniversiteler, yani lisede ve üniversitede öğrencilere müzeler bedava. Kütüphanelere giderlerse özel teşvik veriyoruz ve bazı derslerde kütüphane ve müzelerde yapmasını sağlıyoruz. Bitirdi üniversiteyi. Bu sefer iş arayacak. Diyoruz ki iki yol var. Ya kendi işini kurarsın ya bir yere işe girersin.
Evet.
Kendi işini kurarsan 50 bin lira devlet sana para verecek. 50 bin lira. Projeyi sunacaksın. Devlet projeyi feasible gördüğünde 50 bin lira verecek. Bir dükkan mı açacaksın? Esnaf mı olacaksın? 50 bin lirayla açacaksın. Yetmez diyorsan, özellikle bu küçük mesleklerde çok önemli.
Kredi. Evet.
Bir berber dükkanı açacak. Yani yetişmiş bir çırak, bir ustalık veya bir başka şey açacak.
Büyük para.
50 bin lirayı alacak. Yetmiyorsa bir de 100 bin lira alacak. O da faizsiz kredi şeklinde. O geri ödemeli. 50 bin lirayı ödemeyecek bir daha. Sonra da 3 yıl vergi ödemeyecek.
Büyük bir teşvik.